Arkadaşlar, yılların emektarı, Twitch chatini ayakta tutan isim geldi. Karşınızda Mertcan Breakdown Tepe.
Tepe. Ayarlayayım mı?
Tam ekrana sana al. Tam ekrandayız oğlum şu an. Şey yapman lazım. Kıs şunu. Kısa kısa bunu.
Oyunda açarım.
Aç aç. Onu yaparsın sen bu arada.
Yaparım.
To Leo he goes, reloading up and looking for more victims, but there's barely anyone left. It's only Draken hiding down on mid. They're gonna go for the defuse. Oh, Draken!
Çocuk kim Berk? Çıtırın Insta var mı? Çıtırın Insta yatın abi chat'e.
Gonna go for this. Now the Hunter's Fury has popped the first tag in the second.
Ne oldu oğlum çocuğa çıtırın dedik kaçtı amına.
Death and Guild hit double digits, tie up the score.
KO mu oynasak ya bugün? Koşuya bak. Koşuya bak amına koyayım. Kağıthanedeyim. Abi kağıthane öyle mi yazılıyor Allah aşkına şimdi yani. Kağıthane. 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 Şuraya bak. KO main olman yok mu bir anda? Bir tane bugün bir KO'm var sararsa. Kağıthane aynen öyle. What's up boys? Ne konuşuyorsunuz oğlum arkada? Geleceksiniz gelin amcıklar. Biri Salah, biri Mertcan bana bir şeyler anlatıyorlar. Çok konuşuyor Çar. Konuşmasa iyi. Kısabilirim ki onu.
Kim ya?
Berk Breach al artık, dilimde tüy bitti amına koyayım. Breach ne? Kanka Breach'te kimi oynatacağım? Gerçi Sagi'yi oynatabilirim. Levent. Hepsini sayacaksın herhalde ha böyle. Boşuna da küfür etmezsin amına koyayım demişler. What's up coach? What's up man? What's up? What's up? What's up? What's up man? What's up? What's up? What's up? Salah'a bir takılıyorum amına koyayım, anlamıyor da. Cross ne peki? Adam gülücük yapmış oğlum cross'una. Oğlum şaka mı bu? Bana bu cross'u bulun. Mertcan olsa Mertcan bu cross'u bul bana. Bul.
A lot of flashes. Nice.
Aha biz.
Aha.
Adama bak.
Salah gör gör. Volkan Volkan jeton diye geçiniyorsun amına.
Gel aynen.
Ver parasını oynayayım aga.
Ver para
Money cash is the king yani, you know. Soy için Salah DC'ye gel demiş. Brasko 4. ayını kutluyor. 4. ayımız kutlu olsun. Volkan'a bunları izlesin. Maçtan da gaza gelsin biraz. Adam harbiden Discord'da çağırdılar ve gitti amına koyayım. Gizli main jet. Of. Orası şunun da pingi mi düşük? Ne amına koyayım bu?
And on that push, good trade for them with only the one man lost, and cNed makes sure they keep this extending.
Lan Pendant. Abi bunları burada konuşmasak mı? Harbi mi diyorsun?
<laughs> Oh my god.
Tamam yapacağız şimdi onu da.
This man's ability with the operator is ridiculous, but Sheydos is still keeping the round close in spite of that.
Veysel hoş geldin.
Knowing where both players are, he's already got three, another flash available.
O ne amına koyayım?
He blinds him.
Crosshair'ı buldum, atayım mı sana?
O niye çıktı kör alttan?
This can't be happening.
Burada sattılar.
Barış'a mı attın sen? Barış'an bulmuş, Barış'a mı attın?
Yo, ben buldum.
Tamam at sen de.
Al kanka.
Berkay'a sözü verdin.
Video.
Bana bir haftadır bekliyorum. Artık oyna lütfen ya. Kanka oynayacağım da şeyi ben şeyden çok düşüyorum.
Little do they know.
K'ye çok oynamadığım için bıçağı işte nereye atacağız?
Little did they know the site is under.
Yani çok efektif kalmıyorum KO ile, anladın mı?
Okay, and a bit more. Why not Soulcas?
Aslında kalabilirim lan. Oynatırım lan KO ile. Bugün oynayacağız amına koyayım. Tamam. Haven gelirse oynuyorum. Sağ sanki çok uzun süredir yayın açmadın gibi. Yok be. KO için pre lazım bir de. Çaça var işte abi. Jet alacak, ben flash'ını açacağım, koşacak.
Aynen öyle. Değişti meşli hesabı.
Bir haftadır aynı muhabbet. <laughs> Abi yanındaki manitam mı? Bugün Mertcan'la şey yaptık ya. Kerem bir arkadaşıyla geldi. Bende de Mertcan vardı. El ele. Saçı da uzun zaten. Dedim sırıtmazsın, maskeyi tak. Giderim var yani. Bu da ayrı bir ruh hastası Orkus.
Senin maçına denk gelmiş. Kazanmışsın.
Nasıl siktir? Aleykümselam aga, hoş geldin Uğur aga. Dün niye gelmedin aga?
Garaj, I'm in TP.
Dün gelmeyerek iyi yaptım bu arada ha Uğur. Sana o kadar diyeyim. O kadar kişi ne yapıyoruz yani?
That's a Metal TV clip right there.
Sentinel stream if you want. No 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 no. Bir ara Astra ile yargı atıyordun, niye saldın? Anlamıyor yayındakiler. İzleyici diyor ki alma. Görüyorsunuz Reyna'yı alacağım böyle vuracağım yani Astra Mastra.
Ben böyle yürüsem çıkıp vururlar amına koyayım beni. Of çok iyi lan. Well played. Phoenix'e bile yükseldim şu an yani. Ne oldu? Yayın mı dondu? Ha dur. Şurayı kısama. Bu bilgisayar bir de çok şey yapma. Kasıyor bu bilgisayar. Komple kasıyor. Durdur amına koyayım şunu. Sen chat'i mi istiyorsun sadece? Al buradan ayır aga chat'i. Rival hoş geldin. That's what I do my boy. That's I wanna do too amına koyayım. Heaven'de asıl Phoenix yapalım. Öyle mi yapalım? Bu diğerini ne yapacağız peki? Kanka her gördüğüm zaman diyorum ki çözünürlük mü yani gerçekten? Sonra diyorum yok aga. Dün onun tribünden çıktıysan ben hiçbir şekilde yok. Aslında tam çıktığında denemez ama. UT Ekrem İmamoğlu'ya abonelik etmiş. Hoş geldiniz başkanım. Eyvallah UT. Ha bak artık bu çalışıyor. Atın lan flash.
Nasıl?
Mertcan burada Windows'u kim hatırlatacak? İşte bu yüzden hatırlatmayacak.
Bu yüzden ben geldim.
Bu yüzden Mertcan geldi. Canlı skor tablosu. Basarsın artık oradan amına koyayım. Rival 5 kişiye abonelik ediyor. Bay Japon'a, Şevval'e, İlgit'e, Ahmet Semih'e, Cloudşin'e abonelik gelmiş. Rival çok teşekkür ederim. Bay Japon'la Şevval'in zaten bilmem kaçıncı ayı ya. Nek 4. ayını kutlamış Tier 2. Ne zaman yayına girsem tam yıl dönümüne denk geliyor. Kanka neyse 4. ay şekli devam ki demiş. 4. ayımız kutlu olsun, teşekkür ederim. Kanka sen fena lurk oynuyorsun. CS'den en sevdiğim play'ler sendeydi. O yüzden Astra bayağı iyi gidiyor sana vesaire. Yani. CS'de ben çok lurk oynamadım ki. Yayınlarda oynadım ya lurk. Takımda falan hiç oynamadım lurk. Ben takımda giriyordum. İki amacı 26. ayını kutlamış. Quarax Akademi takımı ne oldu ya? Berk Tepe ne o? Kaydı amına koyayım. Berk üst top oldu eleman demiş. Olduysa getirin abi Quarax'ı oynayalım amına koyayım yarın. Berkay Lor Semra'ya abonelik etmiş. Semra Lor'a abonelik etmiş. Çift misiniz siz? Ne kadar tatlı. Eskiden böyle couple'lar izleyip fotoğraf atıyordu bana.
Artık herhalde çok sövdüğüm için beni izlemiyorlar. Lurk'e timingler iyiydi aslında. Lurk doğru olmadı aynen.
Os caras varanda aqui, velho. Passando aqui, assim, jardim. Vários.
Sana mı mesaj geliyor, bana mı?
Sana.
Sana. Donate'ler gözüküyor. Al bak, ah, hadi amına koydum. Al donate kaçırınca buradan söylersin. Al bak bak.
5 lira göndermiş.
Al.
Yunus.
Mertcan Güçer'e çokça selamlar söylüyorum demiş. Kaçırırsan artık buradan bakarsın. Nasıl kaçırdığımı da görüyorsun. Böyle kaçırıyorum işte.
2
Amar GG. Çok iyi Miki. Tebrik ederim.
Bayağı böyle.
Yok lan, açıyor adam.
Hayır hayır. Profesör.
Aa, ne cezasıydı?
İnsan
Salın abi, sizin elemanın seks hayatı sizi ilgilendiriyor bak. Sinirlendirmeyin beni.
Aha geldik oraya.
Preflex hoş geldin aramda, teşekkürler. At at şunu atıyorsunuz bak şundan. Mertcan'ın sesinden daha tipini senin gibi falan tahmin ediyordum. Sesle tip sanki uyuşmuyor gibi geldi bana. Evet abi, öyle ön yargılı yaklaşırsanız çok sıkıntı yani.
Ne oldu? Kanks maçak.
E sen bir Ascent maçı konuşmalar izledin mi? Daha izlemedim.
4 tane kill, 4 smoke amına koyayım. Kanka,
Bu map'te Cypher çok OP abi.
Smoke kriminal diyeler.
Nice.
Second one goes in. Didn't actually show that there was a player there, and Starxo shows up.
Ay.